Şu pembe olan var ya, onlar İspanyol. Ya hepsini çektirdiler yani.
Aynen. Женский klassik buruklar. Bular juda qalin. Bular juda qalin.
360 gram.
360 gramlik. Material juda qalin.
Onlar Zara'nın şeyleri. İhraç fazlası.
Zara'nın nimasi, eksport ortiq bo'lganlari, yuk ortganlari bular. Fiyatı ne kadar bunların aga?
7, 7, bunlar sana 7 dolar sayarım bunlar.
Bunların hepsi 7 dolar.
7 dolar.
Deri de
Yok, o 11 dolar.
Koja 11 dolar.
Yani neredeyse orijinal deriye yakın yani.
Anladım. Seride kaç tane var?
Altılı onların hepsi.
Kaçtan başlıyor?
36-46.
36-46. Yani O'zbekiston variantida 30dan 40gacha razmerlar. 30 bitta, 32 bitta, 34 bitta, 36, 38, 40. 6 ta seriya. Ranglar bular. Bunlar ne kadar aga?
Onlar o da 7 dolar. Ama yün olanı 6,5 dolar. Bu Zara'nın kumaşı. Bu yün olan 6,5 dolar.
O Zara'nın paxtasi bu 6,5.
Ha, evet. Bu 7. Şunlar 6,5. Bunlar 7. Onlar 38-52 ama.
Bunlar da Kışlık değil mi?
Tabii tabii, kışlık kışlık ya. Baktın hepsi kışlık. Yazlık malı yok.
Hammasi qishlik. Razmer neydi bunların?
6,5. 38-52.
38-52.
Hı hı.
Yani bizning tilga 32 46 razmer.
Aleykümselam Esma. Sabah Allah'ım merhaba.
32dan 46 razmergacha.
Elhamdülillah.
Fiyatlardagi?
Onlar 6,5-7 dolar.
Bular shu yerdan buyog'i 6,5, buyog'i 7 dollar.
Sırt Materyal kaliteli, very good. Güzel. Bu menü 136.
Bu ham qalin.
Makas. Bu 38 Nino 50.
Yağmur kalitesi.
Yani 8 8 حب.
Bunların fiyatı neydi aga?
Onlar 8 dolar.
Bular 8 dollar. Kemerli, rementli.
Aynı yer, aynı materyal.
Seride kaç tane var?
8 tane, 6 tane var onlarda. Bunlardan 8 var.
Bunların 6.
Kolları mevcut Esma. Aşağı kolları mevcut.
Kaçtan başlıyor aga? Bu da 36 46 mı?
Bunlar Zara model. Bu Zara model. Model Zara. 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 Zara model ne dedi?
36 46 mı oluyor?
Evet. Bir de bu Zara model. Zara model, Zara model. Tamam.
Bunlar takım değil mi aga? Bunlar hepsi takım değil mi?
Hepsi takım abi. Pantolonlu onlar.
12 dolar. Altı da üstü de aynı fiyat mı bunların aga?
Beraber 12 dolar işte.
Aha, yok hayır. Bunlar da aynı fiyatta mı diyorum?
Onlar da evet. Onlar da aynı fiyat. Taşlılar hepsi aynı.
12 dolar. Kamerani urib tashlayapti shu nima tepadagi lampochkalar. Bu ne kadar aga?
11 yarım o.
11 yarım. 11 yarım dolar. 12 dollar. Evet. Shularni ham narxini so'rab qo'yay. Shular ne kadar aga peki? Şu pijama. Mavi yok.
Sakallı mı?
Evet.
He. O 6,5 dolar.
6,5 dollar.
6 yarım. Onun ceketi var, o da 7 yarım. Güzel olmalı.
Bu mu?
Şimdi güzel satıyor. Yok, bunlar 6. Bu filanlar 6. Onun ceketi şu. O kumaşın ceketi. İkisi takım olarak da giyilebilir.
Ha, peki ikisi toplam kaç yapıyor?
7,5 6,5 tane yapar.
7,5 6,5 14.
14.
14 dollar.
Maşallah.
Tagidan ustidan kiyish 14 dollar. Ko'rinishi bu. Material juda yaxshi. Ingichka. Uyni ichiga kiyiladigan.
Nasıl da?
Güzel oldu ama yakıştı ha.
Güzel mi?
Xalatdek. Yo'q, yaxshi emas. Bunlar ne kadar aga? Bak.
Daha güzel oldu. He?
Şu. Bordo.
Şu.
Evet.
6 dolar.
6 bu bordo.
Bu 11 yarım.
11 yarım. Güzel.
Uygun biraz malım var. Şöyle 150-200 tane bak. Şu modeli sana uygun verebilirim. Bu böyle. Böyle. Hı.
Ne? Efendim?
Yani komplesini alırsan 160 tane.
160.
Yani
Fiyatı?
<coughs> fiyatı sana 9 dolar sayarım.
9 dolar.
Yani renkleri burada kapıda hazır. Poşeti çekebilirsin.
Kaç tane renk var bunun?
6 7 6 rengi var.
Toplam? Bunlardan mı 2, 3, 3 tane burada var.
Yok, onlar yok.
Ha tamam, bu farklı.
Burada renkleri var. Gel. Buradan gösterin bakayım. Burada bak rengi. Siyah, Benetton yeşil, saks, kırmızı, hardal. Tamam.
Hardal, sarı, kızıl, yeşil, qora, jigarrang.
Ha, bu 2, bu 3 bak. Evet. Yani 9 dolar sana.
9 dollar.
Evet. Bu modeli bitirdim. Müşterisine. Güzel güzel renkler güzel. Şimdi güzelce botlatacağım yani.
Ertalabdan hali ko'p joy ochilgani yo'q. Ochilganlar ham bor.